Tarım Düzenleme Kurumu, Kripto madenciliği için tarım arazilerinin kullanımını yasakladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkent emirliği Abu Dhabi, kripto madenciliği faaliyetlerine ilişkin sert bir düzenlemeye imza attı. Abu Dhabi Tarım ve Gıda Güvenliği Otoritesi A D A F S A, tarım arazilerinin kripto madenciliği için kullanılmasını resmen yasakladığını duyurdu. Cezalar ve yaptırımlar. Yeni karara göre, yasayı ihlal edenler yüz bin A E D yaklaşık yirmi yedi bin iki yüz dolar para cezasına çarptırılacak. A D A F S A, belediye hizmetlerini askıya alacak, madencilik ekipmanlarına el koyacak ve tarım arazilerini elektrik şebekesinden ayıracak. Otorite, bu tür faaliyetlerin bölgenin sürdürülebilirlik politikalarıyla çeliştiğini ve tarım arazilerinin izin verilen ekonomik kullanım kapsamının dışında kaldığını vurguladı. Kripto madenciliği ve çevre tartışmaları. Kripto madenciliği, uzun süredir çevresel etkileri nedeniyle tartışma konusu. Eleştirmenler, yüksek enerji tüketimi ve ekolojik risklere dikkat çekerken, savunucular, atık enerjinin yeniden kullanımı ve entegre madencilik çözümleri sayesinde çevresel faydalar sağlanabileceğini öne sürüyor. iki bin yirmi üç yılında yapılan araştırmalara göre, Bitcoin madenciliğinde kullanılan enerjinin yarısından fazlası yenilenebilir kaynaklardan elektrik, jeotermal, metan geri dönüşümü ve B sağlandı. Hatta bazı çalışmalar, iki bin otuza kadar küresel emisyonların yüzde sekize kadar azaltılabileceğini iddia ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve küresel düzenlemeler. Amerika Birleşik Devletleri'nde de kripto madenciliği üzerine baskılar artıyor. Milletvekilleri, Çevre Koruma Ajansı E P A aracılığıyla hava, su ve sera gazı emisyonları yanında gürültü kirliliği için de ek kısıtlamalar talep ediyor. Sonuç Abu Dhabi'nin aldığı bu karar, kripto madenciliği faaliyetleri için yeni bir düzenleme dalgasının habercisi olabilir. Tarım arazilerinde yasaklama, yalnızca enerji güvenliği değil, aynı zamanda gıda güvenliği ve sürdürülebilirlik politikalarının korunması açısından da stratejik bir hamle olarak öne çıkıyor.